Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl full yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benimki full burada gözüküyor zaten. Şimdi ben size aşağıda bir link vereceğim. Ona tıklayın arkadaşlar siz. Ben yazıyorum. Yani linkini burada vereceğim zaten ben. Neyse, 5 saniye bekleyin buradan. İndir deyin. İndi. Hemen bununla işimiz kalmadı. Şöyle küçültelim. Buraya attınız. Sonra bunu kapatın. Bunu klasörde çıkart deyin. Ve bu şifre kaymakam olacak. Evet, şifresi kaymakam arkadaşlar. Tamama basıyoruz. Yanlış yazdım galiba ya. Üf. Evet, yanlış yazdım. Şimdi tekrar yazıyorum. Klasörde çıkar. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi buna tıklıyoruz. Buna tekrar içine giriyoruz. Sonra arkadaşlar bunun bak Keymaker bu ortadaki, buna sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz ve açılıyor arkadaşlar. Bununla da işimiz kalmadı. Evet, buradan arkadaşlar buraya bir şey yazın yani. Mesela bir yazın, o bile olur. Ama yani Gmail yazmayın kesinlikle. Ve sağ tık yani yönetici olarak girmeyi unutmayın, yoksa çalışmıyor. Ben denedim. Evet, register diyoruz ve evet, biraz daha uzun yazmamız gerekiyormuş. Yazın şöyle. Evet, gördüğünüz gibi Bandicam registered successful, yani başarılı diyor arkadaşlar. Artık Bandicam'ınız full. Benimki zaten fulldü. Evet arkadaşlar, bu videomda böyleydi. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz yani ben arada böyle bilgi videosu da çekiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.